Hepinize selamlar dostlar. Sims'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, şimdi neler yapıyoruz? Bence artık şu uzaylı büyütmenin bir vakti geldi. Aa, adam resim çiziyor. Ne çiziyorsun gene? Sen arada bir güzel şeyler çiziyorsun lan. Ne oluyor? Ne yaptın? Altına mı yaptı? Abi inanmıyorum. Çocuk, çocuk temizle orayı. Hemen temizle orayı. Bu genç yaşta hiç yakıştıramadım sana. Harbiden. Bu genç yaşta yok yani, olmadı. Ne kadar yaptıysa bir de. Gel, gel şuraya git. Şurada düzgün bir köpüklü banyo yap. Bir şeyler yap. Temizlen orada iyice. Hadi bakayım. Şimdi. Naomi, ne yapıyorsun kız? Senin iş yerin ne zaman? Bugün tatil sana. Pekala. Sana ne yaptırabiliriz o zaman? Sen iş yerinde geçme için sadece seninle işe gelmem yeterliymiş. Peki, şurada azıcık workout yapsana sen. Git biraz çalış. Aha! Aha büyümüş! Büyümüş! Ah, bir dakika. Naomi dur. Bir dakika. Feed neyle besleyeceğiz? Play with. Pet. Sev diyor. Arama... Bir dakika. Oyunu ben bir kaydedeyim de burada. Bir dakika. Ne olur ne olmaz. Bir dakika. Yürü bakayım.
Gribbin. Oh,
Anam! Şuna bak. Dur bakalım, komşulardan sevmediğimiz birini arayalım da gelsin yedirelim. Dur. Adam. Şşt, sevmediğimiz kim var? Mesela... Mesela Bella değil.
so so.
Keon.
Florid.
Ee, bu kim?
Arena Commander.
Hiç tanımıyorum bile. Raşit. Raşit. Şşt, dur sakin ol. Ne bu ya? Ee, Daichi mesela. Daichi kim abi? Hiç bilmiyoruz. Invite to current lot. Ara bakalım. Naomi şey yapsana onu. O, oyna bakayım şunla. Arkadaki kardeş çocuğu büyümemiş mi hala? Yok. Şunu sulamak lazım. Daichi sleeping.
Shefflin.
Hadi.
Mishkagaran.
Ha, milestone complete. Şimdi feed desem ben seni neyle besliyorsun abi? Yani ne, ne yediriyorsun hayvana?
Aha. Lenar. Go.
O ne?
Fioza. Va.
Ay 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 yedirdi. Vallahi yedirdi bir şeyler. Amanın. Dur bakalım. Şunu bir şey yapsana. Ee, put away. Şunu bir götür kızım. Götür içeriye be. Bizim eve insan davet etmemiz lazım. Bunu beslememiz lazım bizim bir şeylerle. Hadi bakalım. Şimdi sabah olması gerekiyor. Saat gecenin üçü. Bunun tuvaleti var. Bunun, bunun karnı aç. Pekala. Şuradan gel. Tamam mı? Sana güzel bir yemek yaptıralım. Cook.
Cook'tan mesela şuradan parti boyutunda, tamam mı? Bir tane yemek yapsın abi. Başka var mı herhangi bir sıkıntı yaşayan? Yok. Naomi burada balıklara bakınıyor.
Ah, Fnea.
Gitsin şununla oynasın azıcık. Kız Kill Bill gibi olmamış mı ya böyle?
Oh, so so.
Kill Bill diye bir teyzenin filmi vardı.
Ah.
İzlemediyseniz izleyin.
Oh, Ribanubu. Oh, Climba.
Zamanında bayağı şey yaptıydık böyle.
Ah, Amunubu.
Sa- samuray kılıçlı mılıçlı falan. Biraz kanlı ama film.
Absolutely. Are you free?
Heh, tamam. Şimdi. Bu arada senin karnın iyice şişti ha. Bu bebek yolda dostlar. E, ailenin ikinci uzaylı bebeği doğuyor olabilir yakında. Şimdi sabah saati olsun da şey yapalım. Bu arada bir iki küçük değişiklik yaptım. Ben şuradaki duvarı büyüttüm ve oradaki ızgarayı mızgarayı falan buraya aldım. Haberiniz olsun. Bir de üst katta, e, şunu da koydum. Mikroskopla deney masası yerleştirdim bir tane. Şimdi bizim dayının şeyi aslında güzel duruyor. Şuradan gitsin. Neye upgrade edebiliyorum? Self cleaning. Oh. Muscle relaxing. Hadi bakalım öyle bir duş alsın ya. Bir bakalım ne yapıyor. Nina sen ne yapıyorsun kızım? Senin de bir duş almaya ihtiyacın var. Sen de git, sen de Lavender Foam'la al. Bu ne yapıyor? Karnı aç, bayağı aç. Ama yiyecek, sıkıntı yok.
<laughs> Ah, Roby. Ooh, Bisu. Oh. Phew.
Hey Baba Sita, Fim glista zicha, Fiklo fim bloni sikuta
Allah'ım Sims dilinde şarkı dinliyoruz, yaşasın.
Ah, Absida.
Korjo pludip zound zound zound.
İşte muhabbet edin kız.
Huh.
Hayat nasıl gidiyor falan sorun birbirinize.
Ah, Roby.
Bu arada Pakize'nin saçlarını falan değiş demişsiniz de. Discuss food flowers. Yap bakalım. Sonra friendly başka.
<laughs> So so.
Bebeğin doğum tarihini sorsun.
<laughs> Ah, Sita.
Evet, maksat araları iyi olsun yani.
Ah, Narsta Wifta Nababe. Swifty Merkel. No. Honshi. Arogaba. <laughs>
Senin niye fiş hijyenin olmadı?
Fishimo. Siwa.
Ya bunlar sanırım bu tuvaletle burada bununla rahat edemiyorlar dostlar ya. Ben buraya giren geri çıkıyor bunun yüzünden. Ben seni satmak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Konuşmayan bir tane şey koyalım şuraya. Mesela kritik kariyer ne ya? Öyle, öyle kariyer mi olur? Şunu koyalım bari. Değil mi? Aynen, yapacak bir şey yok. Vallahi aa, koydum bir tane. Bu ne?
Tuvaletini yapabilecekleri şey mi? Neyse şimdi, şimdi yapmasalar da olur bence. Şuradan parçalar için şeyleri arasın. Ee, Naomi senin işin bugün mü? Hayır, sen bugün tatilsin. Tamam. Doktor kariyeri için dayıyla birlikte gideceğiz.
Ah.
Şimdi sen nereye gidiyorsun? Scavenge for parts. Pekala. Ha, hayvanıyla ilgileniyor.
Benfe. Benfe.
Sen süt de veriyor musun? Sanırım veriyor.
Visa Shin.
Onu beslesene bir de.
Oh. Oh, Yekla.
Ha? Bir de git pet et onu. Pet et onu bir de.
Bimbus. Oh. Oh, it's a knee.
Ha, bak arası, arası iyi oluyor hayvanla. Güzel güzel. Güzel. Git. Bu biraz daha uysal bence. Adam sen fazla yanaşma bak. Yutar mutar seni bir anda, aman diyeyim. Join. Tıp şeyine birlikte gidiyoruz adamla. Ben bir kere gittim bir baktım. Merakıma yenik düştüm. Ah, of, sırtım. Ya şu sırtımdaki kaslar sıkışmış mı, tutulmuş mu, ne halt olmuşsa baya bir acı çektiriyor bana yani. Neyse. Ee, analyze. Hayır, analiz etme abicim onu. Üç tane hastayı karşıla diyor. Coworker'la muhabbet et. Pekala. Ee, joke about politicians. Yürü.
Tank Brafina.
Tamam, ilki bitti.
It's shoe.
Şimdi patients'larla muhabbet et. Greet. Onları karşıla.
Uh, Yibs.
Ee, tamam, bunu karşıla.
Oh, Grasha.
Bunu karşıla ve
Shalboda Brogi.
bunu karşıla. Haydi bakalım. Sen niye mavi? Mavi renk olunca ne oluyor?
Or, oh.
Zarza. Kibao.
Oh, Dak.
Doya Biba Squadza. Flame.
Tamam. Onu da karşıladı mı? Hop, o da bitti.
Duma Flizza.
Şimdi discuss work.
Turn Zerpa.
Şunla şunu gidelim de işini bölelim.
Clapete Renatu.
<laughs>
Sup. Jira Kanku.
Ah.
Poor Drake.
Ha, iş hakkında konuş. Pekala. O da bitti. Şimdi şuradan yatağı yaptıralım.
Yeah.
Oh.
Tamamdır.
Blah, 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 blah.
Ee, günün nasıl geçtiğini sor.
Ah.
Gününün nasıl geçtiğini sor.
<laughs> Dag dag.
Ask about day. Sor bakalım. Tuvalete sonra gidersin adam. Biz de bununla iyi anlaşıyoruz ha.
Buma, Samsomog. Bonji. Pandale.
Gonna.
Narlamusti.
Hmm. Sonra da inter... Aa dur, sonra sonra bir tuvalete uğrasak iyi olacak.
Kumbo.
Dur. Git bakalım tuvalete. Hayır hayır, muhabbetin vakti değil, dur. Muhabbetin vakti değil. Git tuvaletini kullan. Ben Sims bir ara S S D'me taşıyayım diyeceğim de yer yok ki ya.
Tamam. Hallet. Ellerini de yıka.
Obey.
Şimdi şuradan gitsin hemen şuna mıncıklasın.
Uh. Ah.
Coworker'ına iş hakkında hayıflan.
Stoba. Uh-huh.
Pekala, sanırım yapabiliriz onu.
Yikla. Yeah.
Unrest personality.
Moxu.
Sanırım az önceki yerde vardı o, değil mi? Ben kaçırdım.
Shalee.
Aynen, büyük ihtimalle az önce vardı o. Complain about work.
No sin it. Huh?
Bina Flim.
Tamam. Ee, hastalara yemek götür. Aha da şuna taşıyalım. Haydi bakalım. Şu an şeyiz arkadaşlar. Daha tam doktor olamamışız. Intern gibi bir şeyiz.
Look at this, uh.
Ya önden öyle ara işleri falan hallediyoruz. Öğreniyoruz ufak ufak.
Ah, <laughs> Bobson.
Şimdi yedek çalışanlar, aman yedek çalışan ne ya? Adamlarla konuş. Peki get to work yap, şuna bakalım.
Oh. Wokes a Thorf?
Flari Briha. Galba Quina.
Tamam. Chat with patient. Hastayla muhabbet et. Gidip şununla konuşabiliriz.
Quexenas.
Mesela funny.
Ah.
Tell funny story.
Gibbs.
Yürü bakalım.
Off Boimel. Yanasa.
Pip Ciao. Ciao.
Watanabe. Teebs.
Yeah.
Shefanas Navim. Rabanza.
Uf, iyi ilerliyoruz yalnız ha.
Viflemo. E Brifna Jafandra.
Başka mop up puddle. Şurada var bir tane. Mop. Acaba batırsın, biz temizleyelim. Hadi bakalım. Bu neymiş bu arada? X-ray scan falan diyor. Sanırım bunları ileride mıncıklayacağız. Ha tamam, mop mop bitti. Şimdi gidip yatağı yaptırmamız gerekiyor şuradan. Ki yeni hastalar gelebilsin diye. Tamam, onu da hallettik abi.
Pish. Uzarza.
Şimdi iş bitmek üzere.
Sejemba Baru.
Chat with patient. Hemen git şundan e, friendly ve brighten day.
Stumsik Sabunga.
Yürü abi, koş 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 koş.
Uchima Galarga Slakim.
Sinabla Kabe. Mimlet.
Fine like a boy.
Kiarbo.
Tamam, onu da hallettik.
Viflemo.
Discuss work with coworker.
E Brifna Jafandra.
Discuss work. Yürü. Koş koş koş. Hemen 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 hemen. Çabuk çabuk çabuk, iş bitiyor.
Patrol. Pip.
Süper süper süper. Şimdi bu yatakları sanırım şunu bunu yapamıyoruz.
Hora. Deful.
Evet, yapabileceğimiz yatak kalmamış.
Oh, Yadabu.
Bunlar burada takılıyor çünkü gitmiyorlar. Ee, başka da yatak yok. Pekala.
Lushi Twasa.
Dur abi bekle.
Go.
Stay late desem mi?
Krubara. Seneke Belindi.
Chat with coworker. Dur.
Quafika Bimo.
Chat with coworker. Tell us about job.
Ah. Chin.
Blue.
Konuş konuş konuş. Çabuk çabuk çabuk. Aa, aa! Süper süper. Şey atladık. Rütbe atladık. Rütbe atladık. Güzel. <sighs> Bizim bilim adamı klonlamayı ne zaman bulacak acaba? Ben onu çok merak ediyorum. Sanırım iş yerinde bir seviyede atlamamız gerekiyor bizim acilen.
Uh-huh. <laughs> Uh-huh.
Ee, tamam. Ha, dans yeteneği almış pekala. Ee, senin yalnız şu an biraz uyuman gerekiyor bence çocuk. Gitsen biraz uyu orada. Ee, bunun tuvaletini yapması gerekiyormuş. Sen şuradan tuvalet işini hallet. Bizim adam bayağı iyi durumda. Kimin telefonu çalıyor onu da bilmiyorum bu arada.
Oh, Cardul.
Dur şimdi çocuk, seninle henüz ilgilenesim yok. Sen bir dur. Ee, kız, Evelyn ne yapıyor? Takılıyorlar kendi hallerinde. Ne güzel oldu lan kalabalık bir aile valla. O ne ya? O... Ha, tabak bıraktılar sandım oraya. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi adam çık bakalım üst kata. Çık bakalım üst kata. Şimdi sen de şur senin şurada bence birazcık deney yapman gerekiyor. Sen git azıcık orada deney yap. Ee, kadın da gelsin şurada şunu kullansın abi. Ee, geri kalanlar için herhangi bir şey yok.
Skadoosh.
Ne yapıyorsun kadın orada sen? Niye öyle bir saçmalık yaptın acaba? Ne oldu? Bir, bir şey bozuldu. Gene bir yerlerde bir şey oldu. Neyse şunu da çöpe at. Daha sonra da şunu temizle. Biri banyoya kahve bırakıp gitmiş. Süpersiniz abi. Diyecek hiçbir şeyim yok. Vallahi.
Oh, what is?
Cidden diyecek bir şey bulamıyorum bazen ben bizimkilere. Bu arada buranın niye hiç camı yok? Aa, karnı çok açmış çocuğun. Aa, olmaz öyle. Öyle olmaz. Dur bakalım. Şimdi şuraya ben güzel bir pencere ayarlayayım. Hmm, bu arada değil de. Şöyle mi koysak? Şundan. Birazcık daha büyükçe bir şey mi koysak? Şöyle. Hmm. Aslında fena değil ha. Şöyle birkaç tane koysak. Mesela bir tane oraya. Bir oraya. Hala bayağı, bayağı aydınlandı. Şuraya da yerleştir abi aynı şekilde.
Bence bayağı iyi oldu. Ha? Değil mi? O kadar boğuk boğuk ne gerek var ya o kadar boğuk olmasına.
Ha, Deyul Sibda.
Şuraya tablolar mablolar falan da asarız bir ara. Hatta, hatta dur bakayım senin üzerinde kesin vardır. Heh, tamamdır. Başka? Başka, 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 başka.
Nor.
Um, yeah.
Hah, bunu da buraya as mesela. Aa, bir tane daha. Onu da oraya as. Oha, yok artık.
Huh?
Sen ciddi misin?
Yamo.
Tamam. Bundan buraya asalım. Bundan da buraya asalım. Peki. Başka? Bu ne? Birinin doğum sertifikası. Artık onları asa asa bir hal olduk zaten. Onu oraya as. Bunu buraya koy. Ee, bundan bir tane var ama olsun. Ne yapalım? Buraya da asalım. Bundan buraya koy. Bundan buraya koy. Şimdi bunların auralarını aktifleştir.
Baby Flina. Panita Patona. No me. So. Yikla. Uh-huh.
Tamamdır. Auralarını da aç. Aa! Kız, kadın bir şeyler keşfetmiş. Bu ne abi? The Drifter. Bunu mu keşfettin? Tamam, onu da aç abi. O da açık kalsın. Tamam, pekala. Ee, şuraları bir... Ah. Bugün biraz acı içindeyim dostlar, yani fiziksel anlamda. O yüzden ara ara bir ayrı alemlere akıyor gibi olabilirim. Kusura bakmazsınız artık. Şimdi be... Ha ha adam.
Hey, so so. <laughs> Oh, no.
Ha sen şimdi onu seviyorsun ya. Bak şimdi.
Maybe.
Eve birini çağır. Mesela kimi çağır biliyor musun? Ee, aman yavrum dur. Onu yer mer bir şeyler yapar. Liberty mesela bunu çağır.
Oh.
Ne bileyim.
Funufiba.
Ee, Zayden'ı çağıralım.
Zorpal.
Ne bileyim başka.
Yadabel. Apliva.
Mesela Arun.
Negros.
Arun kim bilmiyoruz. Çağır yavrum.
Spoka Bib. Yadaboo.
Çağır hepsini ara. Hadi bakalım.
Ali. Baroach. Yanabia Forba. Monocorba. Morslaba. Obia Down. Luna.
Heh, heh, geldiler. Süper.
Funufiba.
Şimdi.
Chibs to the Yix?
Labar.
Şimdi.
Sonoba.
Do breathe.
Gerard.
Brighton Day yap bakalım.
Sorba. Kasib.
Kız.
Lume Pegdor.
More.
Friendly introduction.
Anji.
Anji.
Aa, late for work.
Ah.
Kız. İşe gitmen.
Mao. Ooh.
İşe gitmen gerekiyor. Have a baby at hospital. Aa! Dur. Hastanede bebek sahibi ol. Join. Kim katılsın? Herkes katılsın ona. O kadar mı? İki kişi mi gidiyorsunuz? Tamam hadi iki. Aa, biz, biz de gidiyoruz. Mecbur biz de gidiyoruz. Misafir çağırdım o kadar. Millete çiçekleri yedirecektim. Az sonra dönünce yediririz.
Kendi karımın çocuğunu doğurtabilir miyim? Şimdi şey ya, adam burada çalışıyor ya, ne bileyim hani. Ne işi yavrum, ne işi ya, ne diyorsun, iş yeri ne diyorsun?
Tinkboy Burfima.
Çocuk doğuruyoruz lan.
Tinkboy Burfima.
Ne iş yeri? Allah'ım kafaları yemişler. Gardening service. Nasıl yapacağız? Yapamıyoruz. Kadına hani iş, iş sıkıntı, çocuk doğuruyorum nasıl diyeceğiz?
Uh, I'm full.
Uh huh.
Aha geliyor.
Uh, Prochini.
Geliyor.
Woman now.
Oh, Niklasa.
Allah'ım. Adam yalnız orada paniklemen pek mantıklı değil. Uzaylı olduğunu biliyorum ama yani bence buraya gelmelisin yani adam.
Oh.
Ha orada panikle. It's a girl. It's a girl. Adını ne koysak ki? Kız doğmuş. Ne koyalım adını? Şimdi kimin? Evelin'in çocuğu bu değil mi? Evelin'in çocuğu Betty olsun mu? Betty olsun adı. Tamam. Betty Fikimon. Haydi bakalım. Onayla.
Spin. Huh.
Çocuk nerede?
Ruthe. <laughs>
Oh, yeah.
Çocuğumuz görünmez mi doğdu?
Unada.
Kaptan çocuk yok.
Yazip. <laughs> Pimbus.
Ah, Nopsa.
Ben anlamadım. Çocuk görünmez mi doğdu? Ne, ne oldu? Sıcak bastı ama çıkaramıyorum da. Sıcak tutmam gerekiyormuş sırtımı. Şimdi çocuğun ne olduğuna dair benim en ufak bir fikrim yok.
Ah, Barochi.
Ama senin işe gitmen lazım, onu biliyoruz. Ha ha dur. Dur. Kız sen gel.
Omusti.
Şimdi bunu şuna bir tanış.
Hisuflo. Oh.
Şuna bir tanış. Bakalım onu ona bir yedirmeyi deneyelim şimdi. Ha bak çocuk burada Betty. Ha Betty burada Betty. Sen bu da burada. Ha tamam sıkıntı yok. Tamam tamam hepsi gelmiş abi süper. Tamam ikisi de uzaylı lan. Harika. İşte Naomi tanış bakalım onunla. Niye soyundunuz tanışmak için?
Gaba. Huh.
Na- nasıl bir tanışma? Neler oluyor burada? Ne dönüyor burada? Dur bakalım.
Jeffina Divanabu.
Şimdi kadına neyle besletebilirim acaba o çiçeğe?
Benar Felka. Florib S. Brainim Dubma. Bena
No.
Other Sims.
Oh, D Z Wog.
Mean desek.
Uh-huh.
Mischief.
Uh-huh.
Actions.
Zibora.
The group.
Ribalfa. You been? Ola Uh-huh.
Çiçekle alakalı bence bir şey yapmamız gerekiyor.
Nerba. Oh, Shaby.
Dur bakalım, bir çiçeğe bir bakıver bakayım. Çiçeğe bir bakıver.
Oh.
Adam ne diyor adam? Kim arıyor gene? Reddet, istemiyoruz kimseyi.
Oh. Hello.
Heh.
Oh.
Heh.
Yeah.
Şuna, şuna besletmek istiyorum ben onu.
Oh. Enloy. Winda.
Ee,
Sarpava. The Force. Nibor.
nasıl besleteceğimi cidden bilmiyorum dostlar.
Uh-huh. Vishnu. Oh, that bow.
Bir şekilde olmalı bu ama. Okay, we talk about. Kadını oraya çağırsam.
Benafe.
Oo, hani mi, hani anasının kuzusu diyor bak.
Gakaran. Lura.
Bag bag.
Bak.
Sebo.
Çiçekle belli bir sosyallikleri, sosyallik seviyeleri var galiba çiçekle.
Ruba. Sharuste okay.
Veya yeterince acıkması mı gerekiyor ki hayvanların?
Chabby Gobi.
Emin değilim.
Rushita boy.
Pakize, sen öldürtmeyi denesene.
Yafa.
Friendly introduction yap.
Trose Whips and Dar. Valushoka.
So so.
Pishe.
Tutul. Niye bu kızla konuşmaya gelen herkes soyunuyor?
Dad.
Şey yüzünden mi? Ayaklarını havuza soktu diye mi acaba?
Uh-huh. Bempi Yori. Janib Shrofa.
Discuss interest.
Seneke. Bruhana Delopa. Dewi Prubar.
Bir dakika. Şuradan direkt.
No.
Hani değil.
Falabo. Skunk Glaffin.
Şu
Kana Thor. Mapasish. Wabarani Bayumi. Cebu Anamop. Desmikos Karenzi. Funchil Bratza. Spabam. Bispadrobal. Shunik.
yaptırtamıyorum. Acaba belli bir şey seviyesi mi gerekiyor ki? Ee, gardening'de yani belli bir seviye ilerlemeleri mi gerekiyor?
Kawat. George.
Hani onları yedirtebilmek için.
Sibler.
Şuna git bir konuş bakayım.
Zipamba.
Şu müziği bir kapatacağım.
Tor.
Still
Boy
İşte kız. Yürü.
Obisha.
Allah'ım kız kıza. Kız kıza takılıyorlar resmen.
Yamel Peshawa.
Ah, Zima.
Spo Bim. Yanabu.
Hmm, Sparkles,
Oli.
Umfra.
outfits.
Sababia Var.
Number.
Daha çok about bilmem ne.
Zaffo.
Tablanouche.
<laughs>
Oh, Yibs.
Kadını şöyle tutup buraya mı sürüklemem lazım acaba?
Smee.
Yok, o da olmuyor.
Mister Olderoy.
Şu an hayallerim.
Stopes.
Bunu bir şekilde halletmeliyiz ya. Köklerine tıklasak. Buraya koysak hayır.
Ben buraya gitsem, komşuyu oraya çağırsak ne oluyor peki? Dur bakalım. Şuraya bir git. Oraya bir git yavrum. Adam sen ne yapıyorsun? Gene ışıldıyor mışıldıyor bir şeyler yapıyor bu çocuk. Git git azıcık uzayı muzayı mıncıkla diyeceğim. Birisi kaptı bile orayı çoktan. Ee, Naomi? Sen de niye eve git çıkıyor kız? Dur bir dur. Şuraya bir git. Oraya... Elektrikler mi kesildi? Sebep? Şey isimiz de var ama. Dur bakalım.
Amiva.
Ee, şimdi sen değil de.
So.
Nerede? Herkes terk mi etti? Gitti mi lan herkes? Ha, herkes yatak odasında. Tamam, bunu çağır mesela oraya. Şimdi
Oh.
Aichuda Yarblik.
bir bam. More choice.
Wasu.
Friendly.
Vinva,
Chukoma.
More choice.
Urabao, Floof Gaffa.
More choice.
Sumbisi.
Niye çağıramıyorum abi?
With Bloro.
Ne demek çağıramıyorsun oraya?
Rainy. Oh, Wumberk.
Oh.
Action.
Oh, Toby Zanahoy.
Trap.
Okay.
Sturm Garshadar.
Yok dostlar. Onu bulamadım. Ben
Uh,
Sun Sun.
internetten iyice bakarım ona. Tamam mı?
Saba.
Çiçeklerimiz, bitkilerimiz falan zaten iyice büyüdü.
Wabana. Adisa.
Ben internette ona bakarım. Duruma göre artık çiçekleri nasıl yedireceğimizi bir sonraki bölümde hallederiz.
Abanori.
Bugünlük burada kesiyorum. Sırt ağrım beni rahat bırakmıyor. Ciddi anlamda odaklanamıyorum oyunu şu anda. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Önümüzdeki bölümde bu arada büyük ihtimalle hafta sonu geçmiş olacak. Adam iş yerine gidecek. Klonlama cihazını bulup yaklaşık yirmi beş tane velet yapmayı planlıyorum. <laughs> Bakalım neler olacak. Haydi. Bay bay.